Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ee, Facebook'ta kullanıcı adı değiştirmeyi göreceğiz. Ee, öncelikle sayfanızın yirmi beş kişi olması lazım. Eğer kullanıcı adı mesela seçtiğiniz kullanıcı adı, mesela benim eski bir sayfam, ben kullanıcı adını seçmiştim. Bunu nasıl değiştireceğiz onu göreceğiz. Facebook bunu ortadan kaldırıyor. İşte değiştiremiyorsanız hani değiştirme sorunu ortadan kaldırıyor. Bunu da göstereceğim size hemen. Arkadaşlar buradan sayfamıza giriyoruz. Sayfayı düzenle. Ee, sonra izinleri yönet. Sonra buraya kaynaklara geliyoruz. Buradan kullanıcı adı seçe tıklıyoruz. İnsanlarla bağlantı kur. Buradan kullanıcı adı seçe tıklıyoruz. Sonra önümüze böyle bir sayfa geliyor ve buradan kullanıcı adını değiştiriyoruz. Mesela benim kullanıcı adım Dragon City yumurtalarıyla. Ben bunu değiştirmek istiyorum. Mesela başka bir şey yapmak istiyorum. Bu sınırsızdır. İstediğiniz kadar değiştirebilirsiniz. Ve e, alınabilirliği kontrol ediyorum. Olmuyor. Ben bunu yine değiştirdiğim için başka bir şey seçmek zorundayım. Oradan Dragon City sıfır üç mesela değiştiriyorum. Onaylaya tıklıyorum. Şimdi değişecek. Ee, sanırım bu sınırsızdı. Deneyim. Sınırsız olması gerekiyor. Evet, kaynaklar. Kullanıcı adını seç. Sınırsız gördüğünüz gibi. Şimdi ben gitti. Sınırsız. İşte. Ee, bir, bir gün içerisinde değiştirebiliyorum sanırım. Ee, sayfanın biraz daha yüksek olması gerekiyor. Ee, ve hani belirlediğiniz sayfa daha üstte fazla çıkamıyor. Böyle yapabilirsiniz istediğiniz sayfayı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.